Hemen ayarlarımıza bir bakalım. Yine her şey düşük. Düşük düşük. Çözünürlük 1080p bu sefer. Laptopun orijinal doğal çözünürlüğü. Devam edelim. FPS yine az önceki HD 620 ile hemen hemen aynı performansı veriyor. Ama akıcılık, görüntü, oynanışı daha iyi. Aynı FPS olmasına rağmen daha iyi bir performans. Tabii SSD daha hızlı, işlemci daha az ısınıyor. Onun da etkisi büyük. Bunlar hepsi birer faktör. Bir yerden mermi aldım. Aa, aa. Zar zor vurdum valla. Aha. Hadi 3'te 3. Çok iyi be. Yeter. Aa, mermi değiştiremiyorum. Evet. Bu adam iyi oynuyor. Direkt vurdu. FL 2001. Oh, oh, oh. Yani netice itibariyle CS'yi oynayacağım derseniz de yine bu laptopla, bu grafik birimiyle, bu işlemciyle oynayabilirsiniz. Oynayacağım diyene her türlü oyun oynatır. Çözünürlüğü bir tık daha düşürürseniz belki bir 10-15 FPS civarı daha artıracaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım fayda verir.